Havanda su dövmemek için sorunun adını doğru koyup doğru teşhis üzerinden doğru bir tedavi programı devreye sokabilmek, doğru bir yaklaşım modelini işletebilmek, doğru bir çözüm modelini harekete geçirebilmek ve haliyle verimli bir sonuç alabilmek için evvela bizi neyin etkilediğini bileceğiz. Kaygı bozukluğu mu etkiledi, kaygı mı etkiledi, yok travma etkiledi, yok ilgisiz annede büyüdük, yok baskıcı baba elinde büyüdük. Ya hiç babası olmayan çocuklar var. Sen yine az ilgi görmüşsün, hiç ilgi görmeyen insan var. Ben annemi on bir yaşında kaybettim, anne sevgisi bilmiyorum. Ne oldu yani? Hep anne sevgisi mi aradım? Anne sevgisi az bir şey. Bende hiç yok. E bundan daha büyük travma ne olabilir? Travma niye etkilemiyor beni? Arkadaşlar bakın, doğru teşhis, doğru anlam yükleme, doğru algı, doğru bilgi çok önemli. Benim videolarımın gücü doğru bilgiden, gerçekçi bilgiden ve bu doğru ve gerçekçi bilgilerin inşa ettiği doğru ve gerçekçi algılardan, bu algıdan kaynaklı doğru ve gerçekçi anlam yüklemelerden, sektör klinikleştirirken benim videolarımın ve benim anlatımlarımın, benim öğretimin normalleştirmesinden geliyor. Çare normalleştirmekte. Yani tek bir kelimeyle açıklayacak olursak, hani birbirimizi daha iyi anlayalım adına, çare normalleştirmede. Çare klinikleştirmede değil. Bütün psikologlar klinikleştirir. Ben normalleştiriyorum. Onlar senin şekerini baklava yükseltti diyor. Ben diyorum zemin. Onlar sana ekmek kilo aldırdı diyor. Ben metabolizma diyorum. Dolayısıyla arkadaşlar, onlar sinekle, sivrisinekle uğraşıyor. Ben bataklığı kurutuyorum. Onlar havada sinek yakalamaya çalışıyor. Yakalayamazsın. Yakalasan da bir şey değişmez. Bataklık orada durduğu sürece bu iş devam eder. E, zemin diyorum arkadaşlar. Bakın, zemin normalleştirme. Bunu şuradan da bilirsiniz. Bazı insanlar vardır mesela, hiç etkilenmez. Bir yakınını kaybeder. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun der. Gözünden yaş bile akmaz. Öteki kendini parçalar. O da sevdiğini kaybetti. O da kaybetti. O da çok seviyordu. O da çok seviyordu. Ama bakın, birisi kayıp yaşantısını normal algılıyor. Allah verdi, Allah aldı diyor. Olabilir diyor. Allah'ın takdiri diyor. O, o farklı algılıyor. Oysa başa gelen olay aynı ama olayın bir önemi yok. Algı önemli. Öteki aynı olayı farklı yorumluyor. Niye beni buldu diyor. Bu genç yaşta niye benim başıma geldi diyor. Ben bunları da mı görecektim diyor. Niye benim hayatımda hiçbir şey yolunda gitmiyor diyor falan. Farklı anlam yüklüyor. Aynı olay onu farklı etkiliyor. Mesele neymiş arkadaşlar? Başa gelen değil, yüklediğimiz anlam. Mesele neymiş? Başa gelen travma, başa gelen duygu, başa gelen duygunun fazlalığı, düşüncenin bilmem bozukluğu değilmiş.